Otuz beşe bakla geldi sıra Bursa'ya.
Hadi bakalım. Hadi.
Herkes Bursa'ya koşturuyor. Derler ki Bursa'nın taşı torpağı altın.
Ha.
Ama altın gibi değerli sadece caminin taşları değil dağıtılan. Başka değerli taşlar da varmış paylaşılan.
Ne dersiniz bu işe ahiler?
Bilirim o taşları, bilirim. Uğruna nice beylikler kılıçtan geçirilmiş. Bölündükçe değeri azalan ama günah gibi artan taşlar.
Ben de o taştan bir tırnakçık isterim.
Sana o tırnakçıktan vermezler. Saadet piramidi derler onun adına. Aşağıdan başlarlar yukarı doğru. Sırayla başına geçerler.
Ben tırnakçı onun için istemem. Benim taşta hamamda gözüm yoktur. Tırnakçı isterim. Andan sevdiğim kadına el uzatırım. Ayşe kadın benim ol. Elini ver. Bebücüklenelim. Bahtiyar olalım.
Bacıları bitirdiniz. Bu alemde artık kadınların hepsi yeniktir. Erkekler ise yenik olsa da galiptir. Demek mene uzatılan ellerin arasından birini seçme zamanı gelmiştir. Karagöz, gözün kara, ruhun aktır. Gönlün seni kabul eder. Elin senindir.
Oyunda sağ olsun. Anacığım.
Efendim, destur verirseniz müdahale etmek isterim.
Ne müdahale?
E, bunun tiyatronu biraz fazla kaçmıştır.
Burada devletmenim. Sana ne olur fırıldak. Söyleyin bakalım. Bu oyun mudu, gerçek miydi?
Ee, hem oyundur hem de gerçektir. Masal gibi.
Oyunsa da vidun, gerçekse de vidun.
Teşkilat idam edilir, haberiniz yoktur.
Şimdi gülgülü temaşa bu mudur? Bize hırsız dedi ya.
Köse Mihal'in damadı da hepimize hayırlı uğurlu olsun. Oh. Biz yürüz, onlar anlatır artık. Doğru dedim. Şeyhim ya kelleler gider ise? Yahu pervane efendi.
Telaş etme, telaş etme. Bizim memlekette koyuna koyunla, oyuna oyunla karşılık olur.